Çocuklar merhaba. Yine bu dersimizde fonksiyonun grafiği ile ilgili örnekler çözmeye devam edeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Dikildiğinde boyu on santim olan bir çiçeğin boyu her ay üç santimetre uzamaktadır. Buna göre bu çiçeğin boyundaki değişimi gösteren fonksiyonu yazıp grafiğini çiziniz diyor. Evet, hemen ekran görüntümüzü alalım sorumuzun. Şimdi çiçeğin boyundaki değişim doğrusal olduğundan bu değişimi gösteren fonksiyonumuz fx eşittir ax artı b biçiminde olacaktır. Doğrusal bir fonksiyondur. Çiçek dikildiğinde, yani x eşittir sıfır anında boyu on santimetreymiş. O zaman f sıfır eşittir on alacağız. İlk verimiz bu. Bir ay sonraki boyu, yani x eşittir bir anındaki boyu her ay üç santimetre uzadığına göre on üç olacaktır. Dolayısıyla f bir eşittir on üç. Bu da ikinci verimizdir. E şimdi fonksiyonumuz belli. Fx eşittir ax artı b. Burada f sıfır ona, f bir de on üçe eşit olduğuna göre ve fonksiyonumuzu ax artı b biçiminde aldığımıza göre hemen değerleri yerine yazalım. X yerine sıfır değerini yazdığımız zaman a çarpı sıfır artı b ona eşitmiş. Çünkü ilki on almıştık. Buradan a çarpı sıfır sıfır oldu gitti. B eşittir on çıktı. İkincisi ise fonksiyonumuz x eşittir bir değerini aldığında on üçe eşit olacak. O halde a çarpı bir artı on, yani a artı on on üç ise buradan da a'mız üç bulunacak. Şimdi fonksiyon da aslında soruda şöyle diyordu. Her ay üçer santim uzamaktadır diyor. Şimdi biz fonksiyonu yazarken düzenli olarak fonksiyonumuz hep üçer üçer arttığı için, yani her ay üçer üçer arttığı için ben bunu üç x olarak zaten yazabilirim. Ve ilk dikildiği andaki boyu da onmuş. O halde üç x artı on şeklinde yazdığımda fonksiyonumu zaten elde etmiş oluyorum. Bakın işlem yapmadan bile bu fonksiyonu yazma imkanım var sorunun bu şekliyle. Peki artık grafiğe geçelim. Fonksiyonun başlangıçtaki değeri sıfır virgül on noktası. Sonra x'e bir değerini verdiğimiz zaman aldığı değer on üç. E, ikinci ayda üç artacak, on altı olacak. Dolayısıyla bu üç tane noktayı belirleyip üzerinden geçen doğruyu çizdiğimizde fonksiyonun grafiğini elde etmiş oluruz. Ekran görüntümüzü alalım.
İkinci örneğimize geçiyoruz. Aşağıdaki grafikte Aslı ve Mert'in çözdükleri soru sayılarının zamana göre değişimi verilmiştir. Buna göre Aslı ve Mert'in bir günde çözdükleri toplam soru sayısı kaçtır diyor. Şimdi şöyle baktığımızda e, Aslı dört günde iki yüz soru çözmektedir. Çözümden gidelim. Aslı dört günde iki yüz soru çözmektedir. Dolayısıyla bir günde iki yüz bölü dört yani elli soru çözecektir. Peki grafiğe tekrar dönelim. Mert üç günde yüz yirmi soru çözmektedir. O halde Mert bir günde yüz yirmi bölü üçten kırk soru çözecektir. Mert'in çözdüğü bir gündeki soru sayısı. O halde ikisi bir günde toplam elli artı kırk eşittir doksan tane soru çözecektir. Hemen çözümümüzün de ekran görüntüsünü alıyoruz. Gelelim ilk sorumuza. Ömer kumbarasına her gün iki T L <clears throat> atarak para biriktirmeyi düşünmektedir. Başlangıçta kumbarada yedi lira bulunduğuna göre kumbaradaki para miktarını ifade eden fonksiyonu yazıp grafiğini çiziniz. Şimdi her gün iki lira biriktiriyormuş ve başlangıçta da yedi lirası varmış. O zaman az önce anlattığım mantıkla fx eşittir artış miktarı ikiye. O zaman ben bunu iki x diye gösteriyorum. Başlangıçta da yedi lirası olduğuna göre fonksiyonum fx eşittir iki x artı yedi şeklinde yazılabilir. Peki fonksiyonun grafiğini çizecek olursak eksenlerimizi çizdik. X eksenimiz zaman, güne bağlı. Y eksenimiz para miktarı, o da T L'ye bağlı. Başlangıçta yedi lirası olduğuna göre ilk başlangıç noktamız bu. Orijinimiz bakın burasıydı. Daha sonrasında bir gün sonra alacağımız değer. Hemen onu da bulalım buradan. F bir eşittir iki çarpı bir artı yediden o da iki artı yedi eşittir dokuz çıkacak. Dolayısıyla birinci gün alacağı miktar dokuz. O halde bir virgül dokuz noktasına gittim buldum. yedi ve şuradaki noktanın üzerinden geçen doğrumuzu çizdiğimiz zaman bizden istenen fonksiyonun grafiğini elde etmiş olacağız. Hemen ekran görüntümüzü alalım.
İkinci sorumuzda aşağıdaki grafikte A ve B araçlarının depolarındaki benzin miktarlarının zamana bağlı değişimi verilmiştir. Benzin miktarı bakın y ekseniyle gösteriliyor. Zaman x ekseni üzerinde. Buna göre bu iki araç üçer saat yol aldıklarında toplam kaç litre benzin harcarlar diyor. Şimdi A aracına bakalım. Kırmızı olan şu. A aracı. A aracı altı saatte ne kadar benzin harcamış? altmış litre harcamış. Peki altmış litre harcarsa o zaman bir saatte ne kadar harcayacaktır? altmış bölü altıdan on litre çıkacaktır. Öyle değil mi? Peki B aracına bakalım. B aracı on saatte ne kadar harcıyor? kırk litre harcıyor. kırk litre harcarsa o zaman o bir saatte ne kadar harcayacak? O da kırk bölü ondan dört litre harcayacaktır. Peki buna göre iki araç bir saatte toplam. İki araç bir saatte toplam on artı dört eşittir on dört litre benzin harcamış olacaklar. Ama bu iki araç kaç saatte diyor soruda? Üçer saat yol aldıktan sonra. Peki bu bir saatte on dört litreydi. üç saatte ikisi birlikte ne olacaktır? üç çarpı on dört. O da eşittir kırk, kırk iki litre harcamış olacaktır. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Gelelim bir diğer örneğimize. Aşağıdaki grafikte bir iş yerinin doğrusal olarak değişen gelir gider durumu verilmiştir. Buna göre gelir ile gider arasındaki fark on beş bin lira olduğunda gider kaç liradır diye soruyor. Ge-, e, gider dikkat ederseniz x değeri x ekseni üzerinde, gelir ise y ekseni üzerinde. Yani f x'imiz gelir, x'imiz gider olacak. Bunlar bin T L cinsinden demiş. Yani yirmi beş bin, on bin, bu da on beş bin, kırk beş bin gibi.
Şöyle sorumuza bakalım. Sorumuzu alalım hatta görüntüsünü. Doğrusal bir fonksiyon olduğu için yine ben burada fx eşittir ax artı b biçiminde düşüneceğim fonksiyonumu. Sırasıyla verilen değerlere bir bakalım. Her biri için ayrı ayrı düşüneceğiz. Fonksiyonda x'e on değerini verdiğinde, yani on bin lira verdiğinde on beş bin, yirmi beş bin değerini verdiğinde kırk beş bin değerini elde edeceğim. Hemen şöyle çözümden gidiyoruz. on bin değerini verdiğimde x yerine on bin yazdığımda fonksiyonumu ax artı b biçiminde almıştım. O zaman on bin a artı b eşittir on beş bine eşitmiş. Grafikte öyle diyordu. yirmi beş bin değerini verdiğimde de yirmi beş bin a artı b eşittir kırk beş bin olacak. Yine grafikte bunu belirtiyordu. Buradan a ve b değerlerini ayrı ayrı buluyoruz. Taraf tarafa üstte, e, alttakinden üsttekini çıkarttığım zaman b'ler gidecektir. Burada on beş bin a kalacaktır. Burada otuz bin kalacaktır. E, otuz bini on beş bine böldüğüm zaman a'yı iki bulacağım. Buldum iki değerini, a değerini yerine yazdığım zaman ne olacaktır? Burası yirmi bin çıkacaktır. O zaman b değeri de on beş binden yirmi bin çıktığında da eksi beş bin çıkacaktır. Demek ki a değeri ve b değeri bu şekilde bulundu. Peki fonksiyonda yerine yazacak olursam a yerine iki, b yerine de eksi beş bin yazarsam fx eşit iki x eksi beş bin olacaktır. Peki benden istenen gelir ile gider arasındaki fark on beş binken diyor. Ee, peki ifademizde gelir ve gider. Ne demiştik? Gelir fx'te, gider x'te. O zaman fx ile x arasındaki fark on beş binmiş. E, fx'i biliyorum iki x eksi beş bin. Eksi x eşittir on beş bine. Buradan x'i bulduğum zaman sonuca ulaşacağım. iki x'ten x çıktı, x kaldı. Eksi beş bin öbür tarafa artı olarak geçti. on beş bin, beş bin daha yirmi bin. O halde benden istenen x değeri yirmi bin T L olarak bulundu. <clears throat> Bunun da ekran görüntüsünü alıyoruz. Gelelim ikinci örneğe. Aşağıdaki grafikte A ve B kaplarında bulunan su miktarının zamana bağlı olarak değişimi verilmiştir. Buna göre K kaçtır diyor. X eksenimiz zaman, saat cinsinden, Y eksenimiz su miktarı, o da litre cinsinden. Evet, hemen ekran görüntümüzü alalım sorumuzun. Dikkat ederseniz e, burada A kabındaki su miktarını ifade eden fonksiyonumuz hep doğrusal bir fonksiyon olacak. B kabındaki su miktarını ifade eden fonksiyon da yine doğrusal. Bu da doğrusal, bu da doğrusal. O halde her ikisini de doğrusal fonksiyon cinsinden yazabileceğim.
Hemen çözüme geçelim. A kabındaki su miktarını gösteren fonksiyonu fx eşit ax artı b biçiminde, B kabındaki su miktarını ifade eden fonksiyonu da gx eşittir. Onu da a'lar b'ler aynı olmayacağı için mx artı n biçiminde. Çünkü burada A B olarak gösterdik. Bunlar değişebilir. Bu da mx artı n biçiminde gösteriyoruz. Bakın iki fonksiyon. Çünkü iki tane grafiğimizde ayrı ayrı fonksiyon çizilmiş. Peki ilk fonksiyonumuzda aldığı değerlere göre mesela fonksiyonun grafiğinde şöyle bakalım. X sıfır iken fonksiyonun aldığı değer otuz. Ee, burada x on iken fonksiyonun aldığı değer doksanmış. A'da yani f fonksiyonunda. Şöyle diyebilir miyim? F sıfır eşittir otuz ve f on eşittir doksan. Bunları şöyle bir kenara not alın. Bunları kullanacağız. Peki g fonksiyonunda bakalım. G fonksiyonunda g sıfırımız bu sefer doksan. G onumuz e, ne olacaktır? O da sıfır olacaktır. Böyle değil mi? Fonksiyonda x yerine on değerini verdiğim zaman aldığı değer sıfır. Fonksiyonda x yerine sıfır değerini verdiğim zaman aldığı değer doksan. Şimdi bunları kullanacağız. Bakın şimdi çocuklar. F sıfıra otuz dersek fonksiyonda x gördüğüm yere otuz yazarsam a çarpı sıfır artı b otuzdan buradan b'yi otuz olarak bulurum. X yerine on değerini verdiğimde doksana eşitse on a artı b eşittir doksandan. A'yı altı bulmuştum. Burası altmış. doksandan altmış çıktı otuz. O zaman B'yi otuz zaten bulduk. A'yı da altı olarak buluruz. B'miz otuz, A'mız altı olarak çıkacak. Peki ikinci fonksiyonumuza bakalım. Yani ilk fonksiyonumuzun tanımı şöyle oldu. altı x artı otuz oldu. İkinci fonksiyonumuz da mx artı m biçiminde. X gördüğüm yere sıfır yazdığımda doksana eşitleyeceğim. O zaman m çarpı sıfır artı n eşittir doksan sa buradan n'i doksan buluyorum zaten. Peki n yerine doksan değerini verdiğimde ikinci fonksiyonda tekrar f e, ifademiz neydi? E, diğer değerimiz n eşittir de doksan olarak bulundu. Şurası f değil de şu g olacak. Şu yanlış yazılmış zannedersem. G on eşittir sıfırdı bakın. G on eşittir sıfırdı. Evet. Orayı yanlış yazmışlar. Buradan da n değerimiz doksan iken m değerimiz de eksi dokuz olarak bulundu. Peki fonksiyonumuzu yazdık. Grafiğe tekrar döndüğümüzde bakın dikkat ederseniz tam şöyle ortada K noktasını soruyor. Peki bu ikisinin kesişim noktasını bulursam K'nın hangi değeri aldığını bulurum. Yani bu iki fonksiyonda aldığı değer nerede eşitse K değerine ulaşmış olacağım. O halde F K ile G K'nın birbirine eşit olması durumunda E peki x, e, f fonksiyonunda x yerine k, g fonksiyonunda da x yerine k yazacak olursak altı k artı otuz eşit eksi dokuz k artı doksan. Bu denklemi çözdüğümde öbür tarafa attım on beş k, bu tarafa attım altmış. K eşittir buradan dört bulundu. Demek ki benden istenen cevap dörtmüş. Ekran görüntümüzü alalım. Gelelim buradaki ilk sorumuz. Aşağıdaki grafikte bir ürünün alış ve satış fiyatları arasındaki doğrusal ilişki gösterilmiştir. Bir e, doğrusal fonksiyon olarak. O halde ben fx eşittir hemen ax artı b yazabilirim. Buna göre yirmi beş T L kar edilen bir ürünün satış fiyatı kaç liradır diye soruyor. Fonksiyonda hemen grafiğe baktığımda f yirmi eşittir yirmi beş ve f seksen eşittir yüz on beş diyebilirim. Bunlar veri olarak bana verilmiş. Bakın alış fiyatı, satış fiyatı. X değeri alış, Y değeri yani fx ise satış. Peki kar dediğine göre o zaman satıştan alışı çıkarttığımız zaman karı zaten bulabileceğiz. Peki öncelikli olarak fonksiyonda şuradaki A ve B değerlerini bulalım ki fx'i bir bulalım. Ondan sonra yirmi beş T L kar edilen bir ürünün satış fiyatını elde edebileceğiz. Yani fx'ini bulmaya çalışacağız. Peki buradan verilen değerleri yerine yazdığımızda x yerine yirmi yazdığımda yirmi a artı b eşittir yirmi beş. X yerine seksen yazdığımda seksen a artı b eşittir yüz on beş olacaktır. Üstteki denklemi eksi bir ile çarpacak olursak alttaki denklem bakın aynen yazıyorum. Bu yüz on beş. Alttaki denk, üstteki denklemi aşağıya yazdım. Eksi yirmi a eksi b eşittir eksi yirmi beş olacaktır. Taraf tarafa toplayacak olursak artı b ile eksi b birbirini götürdü. seksenden yirmi çıktı, altmış kaldı, altmış a. yüz on beşten de yirmi beşi çıkarıyorum. sıfır, doksan olarak bulundu. Peki a değeri buradan doksan bölü altmış, dokuz bölü altı, o da eşittir üç bölü iki olarak bulabilirim. A değerimizi bu şekilde bulabiliriz. Peki B değerini bulmaya çalışalım. E, fonksiyonda A gördüğüm yere üç bölü iki yazarak çıkartabilirim. Mesela yirmi A artı B eşittir yirmi beşte A gördüğüm yere üç bölü iki yazarsam iki çarpı üç bölü iki artı B eşittir yirmi beş. Şu ikiler giderse üç kalacak. üç artı B eşittir yirmi beş. Buradan B eşittir yirmi beşten üç çıkarsa yirmi iki bulunacak. Peki B'yi de buldum yirmi iki olarak.
Çocuklar şurada bir hatamız oldu. Şu an fark ettim. Şu iki A değil yirmi A olacak. Şurada yanlış yazmışız. Onu bir düzelteyim. Şu iki A değil. Evet. yirmi A artı B eşittir yirmi beş. Dolayısıyla yirmi çarpı A yerine üç bölü iki yazdım. Artı B eşittir yirmi beş. Şu iki ile bu yirmi sadeleşti. on kaldı. üç ile onun çarpımı otuz artı B eşittir yirmi beş oldu. Öyle değil mi? Peki buradan B eşittir yirmi beş eksi otuzdan B'yi de eksi beş bulduk. Şimdi A belli, B belli. O zaman fx eşittir A yerine üç bölü iki x eksi beş yazabiliriz. Fonksiyonumuz bu. Bu kısmı alalım. Benden istenen neydi? yirmi beş T L kar edilen bir ürünün satış fiyatı. O halde fx eksi x. Bu neydi çocuklar? Burası kardı. Kar verecekti. Fonksiyonumuz üç bölü iki x eksi beş e, eksi x eşittir karın yirmi beş olduğu durumu soruyor bizden. Şimdi bunu bulmaya çalışalım. E, üç x bölü iki eksi beş eksi x var. Bakın üç x bölü iki. Bu eksi x'i de eksi iki x bölü iki diye yazalım. Eksi beşi de öbür tarafa atalım. Bu da otuz olsun. Burası x bölü iki eşittir otuz. Dolayısıyla x eşittir altmış çıkacaktır. Şimdi x'i altmış buldum. Benden istenen bu durumdaki ürünün satış fiyatı. Satış fiyatı da fx'ti. Yani f altmışı bizden istiyor. O halde fonksiyonda x gördüğüm yere altmış yazacağım. Fonksiyon da bu. üç bölü iki çarpı altmış eksi beş. Bizden istenen bu. iki ile altmışı sadeleştirirsem burası otuz oldu. üç ile otuzu çarptım. doksan, doksan eksi beş. doksandan da beş çıktı, seksen beş. O halde benden istenen bir ürünün satış fiyatı seksen beş T L olarak bulundu. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Şimdi gelelim dersimizin son örneğine. Aşağıdaki grafikte A ve B araçlarının konumlarının zamana bağlı olarak değişimi verilmiştir. Buna göre harekete başladıktan sonra kaç saat sonra araçların konumları farkı beş kilometre olur diye soruyor. Ekran görüntümüzü bir alalım soru olarak. Şimdi A aracımız şu, B aracımız bu. Grafik olarak böyle gösteriyor. Şimdi şöyle bakalım bir. A aracı iki saatte, A aracı iki saatte bir kilometrelik farkı kapatmış. Bakın iki saatte bu arada konumları bir kilometre var. iki saatte bir kilometrelik farkı kapatmış. Buna göre ifademizi şöyle bir düşünelim, bir bakalım. Şimdi soruda harekete başladıktan kaç saat sonra aracın konumları arasındaki fark beş kilometre olur? Yani iki saatte bir kilometre farkı kapatmış. Diyelim ki T saatte beş kilometre de fark atmış. O zaman beş kilometre fark olacak. E peki iki saatte bir kilometrelik fark kapanmış. T saatte de beş kilometrelik fark açılmış olacak. Bir doğru orantı olacaktır. Buradaki ifademiz doğru orantı. O halde içler dışlar çarpımı yapalım, bulalım. T çarpı bir eşittir iki çarpı beş ise buradan T eşittir on saat olarak çıkacaktır karşımıza. Şimdi buna göre araçlar harekete başladıklarında, başladıktan ne olacaktır? iki artı on yani on iki saat sonra aralarındaki fark mesafe beş kilometre olacaktır. Bizden istenen on iki saat. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Evet, bu dersimizin yine sonuna geldik. Fonksiyonların grafiği ile ilgili bu dersimizdeki örneklerimizi tamamlamış olduk. Yine bir sonraki dersimizde parçalı fonksiyonların grafiği ile ilgili örneklere devam edeceğiz.